İnsanın sadece hayatta kalma ve çoğalma dürtüleri değil, merak ve tutku gibi motivasyonları onu dünyanın en güçlü türü haline getirdi. Binlerce yıldır bizden daha güçlü hayvanları avladık ve en sonunda da yerleştiğimiz besin zincirinin tepesinde şimdilerde birbirimizle didişiyoruz. Muhteşem bir ilerleme değil mi? Savaşların her türlüsünü denedik. Sonuçları kan ve gözyaşı olan sıcak savaşları da yaşadık. Dizileri aratmayan gerginlik ve prestij yarışı içeren soğuk savaşları da, ılık savaşları icat etmeden tüm savaşların bitmesi dileği ile, insanlığın yarattığı en kötü kelime olan savaşın da insanlığa bir fayda sağladığını duymak size şaşırtıcı gelse de bu bir gerçek. bin dokuz yüz elli yedi ile bin dokuz yüz yetmiş beş yılları arasında A B D ve Sovyetler Birliği arasında yaşanan Soğuk Savaş sayesinde şimdilerde başka gezegenlere sondalar yollayıp oralarda işimize ne yarar ne yaramaz anlamaya çalışıyoruz. Sınavlarda karşınıza çıkar diye söylüyorum, dünyanın ilk yapay uydusu SPUTNİK bir, bin dokuz yüz elli yedide Sovyetler Birliği tarafından fırlatıldı ve bu başarı A B D ile S S C B arasında uzay yarışının startını verdi. Günümüzde sıradan insanların bilim denilince aklına ilk gelenler, okulların ödül aldığı proje yarışmaları sayesinde abone sayısını artıran içerik üreticilerimizin meşhur yapay zekası, haşlanmış yumurtayı şişeye soktuğumuz deneyler gelse de, uluslararası yatırımcıların bilim anlayışı artık uzay ve yüksek teknoloji. İnsanlığın dünyaya ayak bastığı günlerden bu yana hala rekabet bizi hem yok ediyor hem de geliştiriyor. yirmi birinci yüzyılda da rekabet var ama uzay çalışmalarında başı çeken ülkeler başarı için birlikte çalışmanın işleri kolaylaştırmasından yola çıkarak sürekli ortaklaşa projeler geliştirmeye başladılar. Sevindirici bir gelişme gibi gelebilir ama yıllarca birbirini düşman bilen ülkelerin yan yana gelmesinin tek bir nedeni var, o da maliyetleri azaltmak, yani para, para, para. Ama yine de içimizi ferah tutalım. Belki bu sayede insanlık başını gökyüzüne kaldırıp el ele tutuşma fırsatı yakalar. Ne dersiniz, mümkün olabilir mi?